Dombili'yi zorla içeri aldık. Enteresan. Sürekli arkasına bakıyor. Bunu çok hırpalıyorlar ya. Kapıya doğru yaklaştırdım mamayı ki mama kabını ki yesin diye. Dışarıda da var aslında, dışarıdakinden yemedi. Onu değiştireceğiz herhalde. Üzerinde salyangoz gezmiş galiba. Ye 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 hadi hadi Dombili ye. Afiyet olsun ye. Mia da geliyor. Bunlar da Dombili'yi seyrediyor. Mia da geldi. Mia hayır. Mia, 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 Mia. Mia hayır. Mia hayır. Mia bir tanem hayır. Bırak yesin. Mia. Hadi ye kuzum ye. Mia çekilir misin? Bırak rahatça yesin mamasını. Bırak. Hadi ye bir tane Mia. Şşt, hayır. Hadi ye sen ye. Hadi ye. Bu siyah bir tane kedi var, siyahlı. Hiç fırsat vermiyor bunlara. Hadi Dombili. Mia. Hadi ye hadi. Mia'cığım. Sanki çok yiyorsun sen de. Al. Al fıstığım al. Çekil. Mia'cığım. Mia. Çok yapılı böyle şeybetli gözüküyor ama hiç de öyle değil. Çok naif. Böyle kaçıyor. Kimseye dalaşmıyor. Kendi halinde bir kedi ya. Arka taraftan geliyor. Bir arka sokaktan. Zaman zaman geliyor buraya. Mia hayır.
Boncuk. Kim gelmiş? Misafir gelmiş. <laughs> Boncuk'tan bahsettik. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi çık hadi. Onun amacı benim omzuma çıkmak. Şu an sırtımda. Ne yapıyorsun Boncuk? Hoş geldin. Kim gelmiş? Hır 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 hır. Karamel. Cappuccino da orada. Ha, oh. Ne oldu? Pati mi yedin? Kızdırdın sonunda dombiliyi. Hadi afiyet olsun kuzum.